otuz bir Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba, Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Fal. Kaleme aldığım yazı yılın son yazısı. Yazı günüm tam da yılın son gününe denk geldi. Bu nedenle yılın sonunda, yılın son gününde yazılacak yazının konusu da böylelikle kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. iki bin yirmi altının falı. Adettendir. Geleneksel tepkidir, katıldığınız her türlü etkinlikte, yayında, programda yeni yıldan ne bekliyorsunuz diye sorarlar. Bu soruya da çoğunluğu ağızları yaya yaya mutlu, huzurlu, sağlıklı, barış içinde bir yıl diliyorum diyerek genel geçer klasik cevaplar verir. MODAYA uyduk. Hiç unutmadığım bir anımdır. Katıldığım bir televizyon programında yılı uğurluyoruz. Moderatör adete uydu ve sordu. Yeni yılda neler bekliyorsunuz, dilekleriniz neler? Ben de başladım klasik söylemle ağzımı yaya yaya sıralamaya. Yeni yılda tüm dünyada huzurun, barışın, dostluğun hüküm sürdüğü bir yıl olmasını diliyorum. Savaşların olmadığı terörsüz bir dünya diliyorum. Sen misin diyen? Bu dileklerle girdiğimiz yeni yılda sözü ağzımıza Amerika tıkadı. Yılın hemen başında üç Ocak iki bin yirmi tarihinde Irak'ın başkenti Bağdat'ta yaşanan bir saldırı haberiyle uyandı dünya güne. Ömrünü İsrail ve Batı'ya hizmetkarlıkla geçiren İran Devrim Muhafızları Komutanı Casus Kasım Süleymani, Amerika'nın düzenlediği bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Bu arada akıllara gelebilecek şu soruyu kısaca cevaplayayım. İranlı Kasım Süleymani madem Siyonizme ajanlık ediyor, o halde neden Amerika öldürsün? Asla unutmayın, Batı'nın ajanı Kasım Süleymani tıpkı İran rejimi gibi İslam düşmanıdır. Batı'ya askerlik ve uşaklık eder. Onun öldürülmesi sebebi Amerika'nın kendi içinde yaşadığı küreselciler, ulusalcılar kavgasıdır. Konu sapmasın diyerek yazının özüne dönüyorum. Ne oldu dileklere? Yılın hemen başında meydana gelen bu olay aslında yılı nasıl geçireceğimizin de habercisiydi. Yaşanan bu hadiseden sonra olaylar, terör saldırıları, çatışmalar, iç ve dış savaşlar hepsi yıl boyu birbirini izledi. Dilekler iyi niyetli olsa da sahada gerçekleşenler bunun tam tersi oldu ve insanoğlu maddi manevi çok ağır bedeller ödedi. O zaman da sorulmuştu insanlara yeni yılla ilgili beklentiler, o zaman da insanlar aynı dileklerde bulunmuştu. Ama olmadı. Şer cepheler yine yıla damgasını vurdu. Gelelim günümüze. Peki iki bin yirmi altı? Peki bugün gireceğimiz yeni yıl, namı diğer iki bin yirmi altı nasıl olacak? Eğer sorunun hakkını vermek gerekirse, kitabın ortasından konuşursak, iki bin yirmi altı yılı iki bin yirmi beş yılını aratacak. Ne demiş atalar? Gelen gideni aratır. Evet, görmesem de hissediyorum, farkındayım, suratlarınız düştü. Ama bu kaçınılmaz bir gerçek ve ben gerçeği söylemek zorundayım. iki bin yirmi altı birçok açıdan geçtiğimiz yıla göre oldukça zorlu bir yıl olacak.
Sonu şer mi, hayır mı? Saatler sonra gireceğimiz yıl doğum öncesi dönem. Ne demek istedim? Malum doğum öncesi sancı zirve yapar, sıkıntılı saatler birbirini kovalar. Ancak doğum gerçekleştiğinde iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir rahatlama bütün bedeninizi sarar ve o yorgunluk yerini tatlı bir huzura bırakır. Artık mutlu günler sizi beklemektedir. Bu mantıkla bakıldığında doğum öncesi yıl olan iki bin yirmi altının şer gibi görünse de sonu hayır olacak bir yıl olduğunu söylemek mümkün. Bizi bekleyenler. İşte bu yıl bizi yakından ilgilendiren doğuma konu ama sonu hayır olacak sıkıntılı başlıklar. Suriye, Gazze, Ukrayna. Suriye. Çok büyük bir sürpriz, çok büyük bir kırılma olmazsa iki bin yirmi altı Suriye'de düğümün çözüleceği yıl olacak. Bu düğümün çözülmesi demek, terörsüz Türkiye'de hedefe ulaşılması, bölgede terörün bitmesi demek. S D G'ye tanınan sürede bir uzatma olmadığı takdirde yılın ilk haftalarında bir kara ve hava harekatı eli kulağında. Bu harekatın etkileri yıl boyu hissedilir ve bir sonraki yıl yani iki bin yirmi yedide gerçek Suriye Baharı başlar. Gazze. İçinde Türkiye'nin de olduğu bir uluslararası güç Gazze'de denklemi değiştirir. Eğer Amerika İsrail'in aklına uyarsa bu Amerika ile Türkiye arasında yeni ve derin bir gerilim demektir. Ukrayna. Çözülme ihtimali yok denecek kadar az. Büyüdüğü takdirde bu gerilim dünyaya küresel savaşı konuşturur. Sonuç. İşte iki bin yirmi altıda bizi bekleyen temel konular bunlar. Biliyorum içiniz karardı ama unutmayın ki karanlığı görmeden aydınlığa çıkmak zor.